Merhaba değerli arkadaşlar. Dersimize hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde takip edenler hatırlayacaklar. Bu hanım mezar taşını okumuştuk sağdaki. Bu mezar taşları bir takipçimiz tarafından bana iletildi. Beşiktaş Yahya Efendi dergahının haziresinden mezar taşları. Bu hanım mezar taşını bir önceki derste okumuştuk. Şimdi de bu alim sarıklı mezar taşını okuyacağız. Bakalım bu mezarda kim metfunmuş? Beraberce bakalım arkadaşlar. Hemen işaretleyici kalemimi aldım. Burada biraz büyütmem gerekiyor. Yani sadece o taşı gösteren bir şekilde alsın sayfamız. Evet. Şöyle. Hemen devam ediyorum. Huvel hayyul baki. Sabıkan. Sabıkan ibaresi daha önce, bundan önce eski ifadesini karşılar. Sabıkan, Medine-i Münevvere kadısı, Konevi İmamzade merhum Hattat, Hafız, Es-Seyyid, El-Hac, Muhammed Sadık Efendizade ve Kutbul Arifin Eşşeyh Yahya Efendi Kuddüse Sırruhul Aziz Hazretlerinin evlatlarından sabıkan Galata Kadısı merhum ve mağfur El Muhtaç ila rahmeti Rabbihil Gafur. Hemen takip edelim. El Muhtaç ila rahmeti Rabbihil Gafur Es-Seyyid Muhammed Said Efendi ruhi için El Fatiha diyor. Sene bin iki yüz yirmi sekiz. Tarih burada biraz net okuyalım. Fi sekiz. Biraz yaklaştırmam icap ediyor. sekiz Muharrem. Evet. sekiz Muharrem Leyle-i, galiba artık Leyle-i Kadir veya Leyle-i başka bir geceyi ifade eden bir kelimeyle yarım kalmış. Burada örtü, sandukanın yeşil örtüsü aşağıdaki ibareyi kapatmış. Yani sekiz Muharrem olduğu tarihin görülüyor. Hemen bakalım sekiz Muharrem bin iki yüz yirmi sekiz kaça tekabül eder? sekiz Muharrem bin iki yüz yirmi sekiz. Hemen baktık. Evet, on bir Ocak bin sekiz yüz on üçe tekabül eden bir tarih. on bir Ocak bin sekiz yüz on üç tarihinde vefat etmiş bu zat.
Evet, hızlı bir de son okuma yapalım. Dersimizi bitirelim. Huvel hayyül baki, sabıkan Medine-i Münevvere kadısı Konevi İmamzade merhum Hattat Hafız Es-Seyyid Elhac Muhammed Sadık Efendi Zade ve Kutbul Arifin Eşşeyh Yahya Efendi Kuddise Sırruhul Aziz Hazretlerinin evlatlarından sabıkan Galata Kadısı merhum ve mağfur El Muhtaç ila rahmeti Rabbihil Gafur Es-Seyyid Muhammed Said Efendi ruhi için El Fatiha fi sekiz Muharrem bin iki yüz yirmi sekiz diyor arkadaşlar. Bugünkü dersimizde bu kadardı. Dersimize göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı hasreten rica ederim. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.